Merhaba arkadaşlar. Ya sonunda Roblox'um açıldı. Vallahi bayağıdır Roblox videosu çekemiyorduk. Bugün Roblox'a güncelleme geldi. Yani Brookhaven'a. Yeni tank geldi. Tanklar geldi. Bakın. Tanklar geldi. Tank. Gidelim. Şimdi bu tankı böyle sürebiliyoruz. Bu kadar hızlı gitmesi çok normal değil. Bu niye o kadar hızlı gidiyorsun? Bir de şu var. Bakın döndürme, aşağı indirme. Şöyle bir özellik var. Gelmiş. Bu video çok güzel olacak. İşte arkadaşlar. Bunu böyle ayarladık. Bununla bakalım sıkabiliyor muyuz? Evet, sıkabiliyoruz herhalde. Oo. Nereye vuracağız sıkmak için? Ha, buraya. Duydunuz mu? Çok iyi. Tamam arkadaşlar. Başka araba geldi mi? Evet. Şu motor, şu gel, yeni geldi. Şu tıkladım. Bu da yeni geldi herhalde. Evet ya, yoktu. Şimdi bunu asker arabasıyla ka- karıştıranlar vardır. Bakın. Yeni ev geldi mi herhalde, bilmiyorum. İşte bu da böyle. Bakayım başka araba var mı? Şimdi yeni arabalara bakacağım. Şu yeni geldi işte. Bu ne ya? Bu var mıydı abi? Ben hatırlamıyorum. Bu yeni mi geldi? Aa, çok iyi. Aa, ben bunu beğendim, bu rengi. Nasıl süreceğiz? Ha, süre, süremedim. Hızı. Hızı birazcık aktifleştirelim. Nani nani nani. Dur, oyunun sesini açacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Açılsana. Arkadaşlar açılmıyor. Ya, oyunun sesi açık. Yok, açılmıyor abi, açılmıyor. Neyse arkadaşlar. Oha ya, ne kadar şey oldu. Yeni eve bakacağız. Yeni ev gelmiş mi? Şunlar. Yine benziyordu. Yani bakalım yeni evler gelmiş mi? Kesin gelmemiş bence. Geçen gün şunu gösteremedim arkadaşlar ya. Şunu bir gösterelim. Bu eskiden gelmiş. Çok eskiden. Hatta ben bunu oynamıştım bir kere. Şuradan atlayayım. Bakın.
Hmm. Çok iyi. Atladık. Bu sahneye koyardım ya, o çok iyi. Hop. Hop. Nereden gireceğiz? Hop. Bu video çok iyi olacak. Eminim arkadaşlar, bu videoda artık internet çektiğine göre benim internetimi sevmiyorum. O yüzden artık bayağı Roblox videosu gelmemeye başladı. Hatta ben maceracı Amanda çekecektim. Şeyde Roblox'ta kaçış oyunu vardı. Onu çekecektim. Yani çekemedim arkadaşlar. Hop, üst kata çıkacağız. Bu üst kata çıkma şeyleri bazı evlerde paralıydı. Bu ev premium bile değil. Buradan çıkalım. Hadi arkadaşlar, burada hop, yeni silah gelmiş mi? Eşyalara bakacağız. Şöyle. Aa, ha, bakın yeni şey gelmiş. Aa, olta mı? Bu ne ya? Bu burayla e bu e, evet bu olta olta. Bence de olta. Ben onu ilk baş silah zannettim. Silahlar burada, değil mi? Silahlar nerede oluyor? Yeni silah gelmemiş. Bunlar yeni. Şu yeni mi geldi? E, bu değil, bu değil. Bir tane daha var dedim. Şunlar. Herhalde bunlar yeni geldi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, iplere bakalım. Bu yeni herhalde. Bu eski. Altlara gideceğiz. Altlarda. Neyse arkadaşlar, yeni, yeni bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomu e, beğenmişsiniz. Bunu bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.